Selam, günaydın canlarım. Hayırlı mutlu günler. Hayırlı mutlu akşamlar diliyorum hangi saatte izliyorsanız. Ya ben bu şimdi yüz yüze selam. Ya ben bu şimdi bu su biberler çok acı ya. Ben şimdi buna şimdilik koyacağım. Bir domatesli yapacağım ama hani sarımsaklı falan bunu. Sabah kahvaltısı için. Ama bu hepsi acı bunun, çok acı. Geçen akşam bunu kızarttım, bir tane bile yiyemedim. Öyle acı ki ya bu. Bu yeşil. Ben ondan ne yapayım bana söyleyin ya. Bir poşette var ya. Demek ki acı diye ucuzdu orada. Ucuzdu bir de. Pazardan almıştım ya. Öyle acı ki insanı bir tane yemeye çalıştım. Öksürük, öksürük, öksürük boğuluyordum. Yani o kadar yakıyor ki. Ne yapayım, bana bir şey söyleyin o acı biberlerden. Sizler ne yapıyorsunuz? Bana bir tavsiye verin ne olur canlarım. Şunu yakayım da çıt çıt etmesin size. Acı biber bu kadar var canlarım. Bakın. Bunun her biri şöyle. Her biri acı. Yiyemiyorsun bu şekil. Ziyan da olmasın. Bayağı da almışım. Arasından bir iki tane hani önceden alıyordum da bir iki tane çıkıyordu acı. Hani şey çıkmıyordu öyle acı çıkmıyordu ya. Bu kadar hepsi acı bunun ya. Ne yapayım ben bundan bilmiyorum. Bana bir yol gösterin de. <coughs> Şu şeyi doğrarken bile boğazıma gitti şimdi, görüyor musun? Doğrarken bile kokusu gitti. Bunları yıkayarak zaten getirdim buraya. Koydum. İnşallah yiyebilirim. İçine iki tane acılı koydum. Dedim hani domatesle şeyle gider dedim. Besbelli yiyebilirim domates ve sarımsakla. <coughs> Bak. <coughs> Anam yaptı. <coughs> Ay ay. Hemen içime geçiyor ya. Bu nasıl bir acı ya? Şimdi pencereleri açayım da. Resmen. Şimdi bende astım da var ya, resmen tıkıyor resmen.
<coughs> Böyle bir acı ben görmedim. Hani derdim ya ben, acı macı bize ne der bacı. Böyle bir acı görmedim. Ben bunun bir hikayesini biliyorum. Hüseyin abim İstanbul'a gitmiş. Ben o zaman şeydeyim. İstanbul'a gitti. Sabri'nin yanına, ilk eşinin yanına. Ben de programdayım. Yani yurt il dışındayım. İstanbul dışındayım. Orada gittiği sabah şimdi kuaförden Hüseyin abim anahtarı alıyor. Ya da çocuklar mı var kapıyı açıyor. Dur bakalım. O anlatmıştı bana. O zaman çok güldüler buna. Çok güldüler. Hüseyin abim otogardan geliyor Sabri şeyde, kuaförde. Tabii kapıyı şey yapıyor, açıyor herhalde, ya çocuklar açıyor ya kuaförden anahtarı alıyor. Diyor ki bir güzel dizilmiş diyor, şöyle diyor, şey diyor. Biber diyor. Bir güzel dizilmiş diyor. O kadar da güzel görünüyor ki diyor. Arkadaş diyor, yememek mümkün değil. Dedim bunu Hayrettin abim de geldi bize. Bu mu anlattı o mu? Bak o günü bu hatırlayamıyorum. Hangisi anlattı hatırlayamıyorum. Öyle bir güzel sicim gibi uzun uzun kayık tabağa dizilmiş ki diyor. Biberler yemyeşil böyle diyor. Anam diyor bir ağzıma attım diyor. Artık Hüseyin abimle Hayrettin abim hangisi anlatıyorsa bak beynimde yok. Benim beynimde kalmış sadece o biber. Öyle güzel sicim gibi dizilmiş bir tane atayım dedim diyor. Aman Allah'ım diyor. Boğuluyorum diyor. Yani o kadar öksürüyorum ki boğuluyorum diyor artık. O kadar yattı ki içim dışım yanıyor diyor. Sabri diyor bana diyor demek ki diyor tuzak kurmuş. Geleceğimi biliyordu diyor. Bu şekilde böyle sürekli anlatırlardı, gülerlerdi. Sabri dedi ki ben dedi tabii dedi onu dedi görünüşüne güzel olarak dedi kızarttım. Ben de bir tane yiyemedim. O şekilde dedim ki dedi aynı size de aynısını yapayım. O şekilde dizmiş. Hiç bozulmamış gibi. Onlara da şaka yapmış işte. Onlar da yesin diye. Ben yandım siz de yanacaksınız dedi. O anlatırken diyordum ki hiç bana rast gelmedi öyle acı biber. Diyordum ki o kadar acı biber olur mu ya?
O gün, o yıldan bu yıla ilk defa onların anlattığı gibi bir biber gördüm. Bu biber. Onların anlattığı gibi. Hiç bu zamana kadar bu tür yakan biber hayatta görmedim. Şu anda <coughs> nefesim mi açılıyor, nefesim mi kapanıyor hiç anlayamıyorum. Şu an haburama oturdu. Kokusu nefesim mi kapanıyor, nefesim mi açılıyor bilmiyorum. Bu arada pencereden ses geliyorsa özür dilerim. Çok yaktı. Burnumu her tarafımı. <coughs> Anam anam. Çünkü pencereleri açmamanın imkanı yok. Burayı açsam size daha çok şey gelir. İmkanı yok. Evin içi yangını şey biber yani yak yak biber gibi yak evin içi yanıyor. Bu turşu yapsam da düşündüm. Acaba dedim bunu bütün turşu yapmak lazım. Suyuna geçerek çünkü. Bütün turşu yapmak lazım doğramadan. Ama turşusu da yenebilir mi? Turşusu da yenebilir mi diye düşündüm ya. <coughs> Ay ay. Normal yenebilecek şey dedi çocuk oradaki ya. Normal yenebilecek şey var şimdi abi. Başkaları da sordu. Normal yenebilecek şey. Acı olduğunu söyle yavrum ya. Kaç insanlar şu anda yiyemiyordu. Bizim Karadeniz'de bu kadar acı yenmiyor. Bu kadar acısını almayın. Doğuda yeniyor. Doğuda onlar yiyebiliyor. Onlar besbelli şey olmuş boğazları hani. O öyle alışmışlar çocuk. <coughs> Doğuda çocuklar bile yiyor. <coughs> Yok bu tarafta yenmiyor anam. Yenmiyor, insan mahvoluyor. Yemiyoruz. Midemiz bile alışmamış. Mide ağrısına kalıyoruz. Yani midemiz yanıyor. Çok acılı da. Şimdi bunu ben bir domates daha şey yapayım da onun şeyi yok. Yeriz.
Mutlaka bu yeşil acı bir şeyde kullanılırdı. Bu kadar acı bir biber olamaz. Mutlaka bir şeyde kullanılırdı. O yüzden ben sizden rica ettim. Hani bana söyleyin de o da ziyan olmasın. Evet. Daha başka bir acı macı hiçbir şey koyamayız bacım. Buna hiçbir şey koyamayız. Daha bir şekilde bu yavaş yavaş şeyini çeksin. Daha hiçbir şey koyamayız. Biraz nefes alayım. Ay, hava yağmurlu, dumanlı. Kaç gündür yağmurlu gidiyor bizim burada havalar. Ay. Biraz nefes alayım da boğazım kilitlendi. <clears throat> Boğazım kötü oldu. Buraya da hani dolaba şey koymuştum ya. Hiç böyle poşette koymuştum ya hani haşlayıp da lahana. Hiç ezmeden, kırmadan yavaşça aldım ve yavaşça suya koydum. Çünkü yani çözülmeden şeyiyle olursa hep lime lime olur. Şunlar aralarında olanlardır. Ama bakalım. Evet. Şu anda şimdi suya koyduğum için yeni yeni açılıyor. Açılacak, öyle saracağım inşallah bugün. Evet, kalce turşusu da koydum azıcık. Bağırsaklar için iyi geliyor bu el yapımı turşular. Bunu yaptım ama bakalım nasıl yiyeceğim. Onu merak ediyorum nasıl yiyeceğimi.
Çok azıcık şundan su koyacağım. İnşallah yiyebilirim. Evet, altını kapatalım. Bol sarımsaklı, kapya biber, diğer biberden Charleston biber ve 2 tane acılı biber. 2 domates, 3 diş sarımsak. Önce hafiften kızartılır, posalanır. Sonra üzerine kıydığımız domatesler koyulur ve üzerine gene kıydığımız sarımsaklar girer. Biraz ağzı kapalı 5-10 dakika, 5 dakika falan. Kendini iç içe geçene kadar ağzı kapalı pişirilir ve sunuma verilir. Tabii acısı veya acısızı size ait. Sizin damak zevkinize bağlı. Acısız ya da acılı. Bakalım ben nasıl yiyeceğim bacı. Çayını az koydum. Çok çay koymadım. Yani küçük çaydanlığa, küçük diyeyim büyük küçük çaydanlığın kulpu gitti. Evet. Bana afiyet olsun. Gelin beraber olsun canlarım.